Bu sözlerim sana. Kalbini kırdılar, belki haksızlık ettiler, belki en çok güvendiğin insanın sözüyle incindin. Ama sakın neden ben deme. Bazen Allah seni korumak için kalbini kırdırır. Çünkü bazı insanlar kalbini taşıyacak kadar güçlü değildir. Bak Yunus ne diyor? Gönül, Çalab'ın tahtı, Çalap gönüle baktı, iki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Yani gönül, Allah'ın nazar ettiği yerdir. Bir kalbi kırmak, onun baktığı bir evi yıkmaktır. O yüzden senin kırılmış olman değil, kalbini temiz tutman değerlidir. Sen yine iyi ol. Sen yine affet, yine dua et, yine sev. Çünkü kalbinde kötülüğe yer vermeyenler her zaman kazanan taraftadır. Unutma. Kalbi kırılan değil, kalp kıran kaybeder.